Merhabalar, Berivan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde herkesin sıklıkla duyduğu dukan birasını yapacağım. Yazın soğuk, kışın sıcak, yağ yakımına yardımcı, metabolizma hızlandırıcı ve benim kilo verme sürecime destek olan bir içecek. Tarifin tamamı dokuz yüz elli milim. bir litrelik French press kullanıyorum. iki paket kapalı yeşil çay kullanıyorum. Dilerseniz açık kullanabilirsiniz. Açık kullanmak isteyenler iki tatlı kaşığı kullanmalıdır. Yeşil çayıma yedi yüz elli milim su ekliyorum. Su ekledikten sonra yaklaşık beş dakika demlemeye bırakacağım. Sağlıklı beslenme sürecine ilk başladığım gün dukan birasına da başladım ve tartıdaki sonucum otuz beş günün sonunda inanır mısınız eksi yedi kilogramlık bir fark yarattı. Bu tabii ki yaşa, cinsiyete ve metabolizma yaşına göre farklılık gösterecektir. Hemen rengini verdi bile, biz yine de beş dakika demlemeye alalım. Ağzını kapatalım. Bir iki kere aşağı yukarı yapalım. Limonun birkaç faydasını sizlere söylemek istiyorum. Mide bulantısını önlemede, hazmı kolaylaştırmada, şişkinliği gidermede ve tıkanmış kalp damarlarını açmada etkilidir. Zararı da kanı inceltmesidir. Tam bir limon sıkıyorum. beş dakika demlenmiş yeşil çayımın içerisine bir limonu boşaltıyorum. Ardından iki yüz milimlik maden suyumu içerisine boşaltıyorum. Ben biraz hızlı boşalttım. Köpürmesi onun için çok fazla oldu. Siz yavaş yavaş boşaltırsanız daha iyi olur. Ardından French press'imin kapağını kapatıyorum. Oluşan karışım bu şekildedir. Ardından beş yüz milimlik su bardağına boşaltıyorum. Gün içerisinde dokuz yüz elli milimi bitiriyorum. Basit ve bir o kadar da faydalı olan bir içecek. İçerisine ince bir dilim limon koydum görsellik açısından. Hepinize afiyet olsun. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın.